Evet, merhaba arkadaşlar. Çözeltilerle ilgili soru çözümüne devam ediyoruz. Son videomuz soru çözümü 6. videomuz olacak. Buyurun başlayalım. Birinci sorudayız. Birinci sorudayız. Yukarıda su bulunan kaplara üzerinde verilen KCl tuzu atılarak tamamen çözülmesi sağlanıyor. Hangisi yanlıştır? Şöyle yapalım. Neler var? Kaynama, tamam. Koligatif özellikler var. Bunu 100 alsaydım, 100 gram su olsaydı 16 gram tuz çözünecekti. Çizmeyelim, görünsün. Yüzde zaten 3'e böldüm. 100 gram su olsaydı 3'e böldüm. Kaç olacak? 10 gram da KCl olacak. Şimdi derişim burada maksimum 1'de. Derişim 3'te minimum. Ben şunu bileceğim. Derişim arttıkça kaynama noktası artar. Buhar basıncı azalır. Buharlaşma hızı azalır. Ozmoz artar. Bir kere bunu sağlam kodlaman lazım. Şöyle çizelim burayı. Sen de buraya dikkat edeceksin. Buyurun devam edelim. Şıklara bakalım. Kaynamaya başlama sıcaklığı en fazla olan 1'dir. Doğru. Derişim arttıkça çünkü dedik ki kaynama noktası artar. En büyük 1 olduğu için. Buhar basıncı en az olan 1'dir. Doğrudur. Ters orantılıydı. Donma noktası en fazla olan 3'tür diyor. Bu da doğrudur. Çünkü derişim arttıkça donma noktası ne yapar? Düşer. En düşük 1'dir. Ozmotik basıncı en az olan 3'tür diyor. Doğrudur. En fazla olan 1'dir. Bir ikinci çözelti kütlece %14'lüktür. Vallahi güzel bir tuzak soru olmuş. %14 ama toplam kaç oldu? 114 oldu. 114'te 14 var. Bu %14 yapmaz. Toplam çözeltiye bakmalıyım kütlece yüzde bulurken. Birinci soruyu geçtim. Güzel bir soruydu. Soru 2. 1 molar, 0,2 molar, 0,5 molar NaCl, alüminyum sülfat, şeker. Basınçlar verilmiştir. Donmaya başlama sıcaklıklarını kıyaslayınız diyor. Şimdi şöyle yapalım. Delta TD nedir? Kimdir? KD. Şimdi suyun içinde oldukları için içi üçüne de bunu sabit alacağım. İyon. Burada iyonun bir tanedir. Şeker moleküler çözünür. Ezbere bileceğiz. Moleküler çözündü. Burada 5'tir iyonum. Burada iyonum da 2'dir. Peki geliyorum. Molalitelerimi de vermiş. I çarpı M birinci için konuşuyorum. 1 çarpı 1'den 1 oldu. İkinci için konuşuyorum. Şuradan bahsediyorum. 5 çarpı 0,2'den bu da 1 çıktı. Bir sonrakiden 1 olacak. Bakalım. 2 çarpı, vallahi burası da böyle oldu. 1 oldu.
Şimdi derişimleri böyle alınca o zaman bana şunu boşuna vermemiş diyorum. Şunları kıyaslayacağım. Önce işin doğrusu bir test edeyim. Nedir orası? Bir bulmak istedim. Şöyle yapacağım. Faz diyagramı çizeceğim. Faz diyagramı. Nedir faz diyagramı? Maddenin basınca ve sıcaklığa bağlı olarak hangi halde olduğunu, hangi fazda olduğunu söyler bana. Şöyle yapıyorum. Şuraya O noktası diyorum. O noktasına üçlü nokta diyorum. Maddenin katı, sıvı, gaz hallerinin bir arada olduğu sıfıra yakın 0,01 derece gibi bir dereceden bahsediyoruz. Şimdi benim derdim şu. Burası katı, burası sıvı, burası da gaz veya belli bir yerden sonra da buhar olacaktır. OB eğrisi şuraya yazıyorum. Katıdan sıvıya, sıvıdan katıya geçtiği için donmadır veya erimedir. Şimdi ben burayla ilgileneceğim. İki tane nokta alalım. X noktasından B noktasına gidelim. Şimdi X noktasındaki basıncım Px. İyi takip et, burası önemli. B noktasındaki ne? PB. Bak, X'ten B'ye giderken basıncım arttı. Ancak bu arada bu sıcaklık değerleri ne oldu? Azaldı. Gördüğün gibi ters orantılıdır. Yani basınç artarken sıcaklık azaldı. Yani basınç artarken donma noktası ne yapar? Düşer. Çok çok önemlidir. Kaynama hep artar. Hangi tür madde olursa olsun çok önemli değil. Ama donmada böyle bir farklılık var. Yani hangi madde olduğu çok önemli. Çok önemli. Bunu kaçırmamalısın. Evet, basınç arttıkça donma noktası düşer. O zaman bu gözle gelip bakarsam ben basıncı en büyük olan kim? 3. O zaman 3 en küçüktür. Basıncı en küçük olan 2. 2 en büyüktür. 1 olacak. Aradığım cevap bu olacak. 2, 1, 3. Çok sert soru olmuştur. Buyurun geçtik. Üçüncü sorudayız. Saf bir sıvıda uçucu olmayan bir katı çözündüğünde sıvının kaynama noktası artar. Karbon tetraklorürün 1 atm'de kaynama noktası 76,8 derecedir. Tamam. Bu arada karbon tetraklorür moleküler çözünür. Bunu bir yazalım buraya. Moleküler çözünür. İyonum nedir? 1'dir. Buna göre 400 gram karbon tetraklorür sıvısında 101,6 gram I2 katısı çözündüğünde kaynamaya başlama sıcaklığı 1 atm'de kaç derece olur? Şöyle yapalım. Şimdi çözünen maddem bu değil mi? Bunun bir molünü bulalım. I2, I'yi vermiş. I2, 2 ile çarptım. 14, 4, 5, 254. Bunun molünü bulalım. Mol eşittir. Sorudaki gram ne? 101,6 bölü burada 254. 4 ile çarpsak 250'den 100 yapar. Evet. 0,4 mol. Şimdi molü bu. Peki molaritem nedir? Mol bölü Kilogram çözücü 0,4. Bu da ne çıktı? 1 molal. İyonum ne benim? 1. O zaman delta TK ne olacaktır? Kim olmayacak mıdır? Evet. Formülüm bu. Bunu kaç vermiş bana soru? 5,02. İyon 1, molalitem 1. Ne oldu? 5,02 artacaktır. Ama burada dikkatli ol. Bunu 2019'da AYT'de sordular. 2019 AYT sorusudur. Şöyle ki kendi kaynama noktası ne? 76,8. Artış miktarım ne? 5,02. Toplayacaksın bunu. 82, 1, 8. 81,82 derecedir. Doğru cevabım C, A şıkkı oldu. Ne kadar artar dese bana gelip ne işaretleyecektim? Bunu işaretleyecektim. Buyurun. Dördüncü soru. Bu da güzel sorudur. Şöyle yapalım. Şimdi ilk şöyle söyleyelim. Doymamış, doymamış katı maddenin çözeltisi. Burası doymamış kısımdır. Doymamış. Burada derişim artıyor. Ama burada buhar basıncım sabittir. Bu kısımda ise doymuştur. Derişim sabittir. Buhar basıncım da nedir? Sabittir. Bir ATM'de 100 gram suya 0,2 mol NaCl eklenerek elde edilen çözeltinin sıcaklık zaman grafiği verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur? Şöyle yapalım. A değerini bulmak için kaynamaya başlama noktası burası. Delta TK eşittir kim? KK'yı kaç vermiş? 0,52 çarpı iyonum 2 tane. Molalitem ne? Şuradan bahsediyorum. 0,2 bölü 0,2 molalite değerim ne oldu? 1 oldu. 1 diyorum. Çarptım bunu. 0,1 olacak buradan. 0,2 olacak. Bir hata yapmayalım. Buraya 2 alıyorum. 4. 4 ile 2 8. 4 kere 5 20. 2,8'dir. Doğrudur. Bu kadar artış var. T1 T2 aralığında sıvının buhar basıncı artar. Burası yanlış. Kaynama anında eğer kaynama oluyorsa buhar basıncım neye eşittir? Açık hava basıncına eşittir. Sabit olduğu için burada artar değil de ne olmalıydı burası? Sabit olmalıydı. Sabittir. B'ye baktım. Daha doğrusu 3. öncül B değeri için konuşuyorum. 6,24. Delta TK ne oldu? Kim olmadı mı? KK 0,52. İyonum 2. Molalitemi bilmiyorum. Burasında 6,24 diyor bana. Artış miktarı. Peki bunu çarptım kaç yaptı? 4, 10, 1,04 M oldu. 6,24. Bunun 6 katıdır. Molalitem ne çıktı? 6 çıktı. Üçüncü öncülümde doğru oldu. Hangileri doğrudur? 1 ve 3'tür. Bence güzel sorudur. Bu grafik konu anlatım kısmından çok iyi öğrenin. Yani burada öncüllü bir şey çıkarsa hata riski olabilir. Bence güzelce öğrenmenizde yarar var. Buyurun.
Beşinci soru. Kütlece %20'lik sodyum hidroksit çözeltisinin bir ATM'de kaynamaya başlama sıcaklığı 100 artı 3A. Aynı basınçta kütlece %40'lık sodyum hidroksit çözeltisinin kaynamaya başlama sıcaklığı hangi şıkta doğru verilmiştir? Ya buna benzer sorular aslında kurumlarda çok çözüyoruz. Öğrenci hemen şöyle diyor. Vay, %23A yapmışsa %42 katına çıkmış. İşte 6A yapar. Gelir hemen 6A'ya yapışır. Bence burada bir duralım. Duralım. Şimdi birinci durum için konuşuyorum. %20'lik var elimde. O zaman diyorum ki ben kütlece %20'lik. 20 gram sodyum hidroksit olsa 80 gramda ne olacak? Su olacak. 20 gram sodyum hidroksit 20 bölü 40'tan ne yaparım? 0,5 mol olur. Diğeri için de burayı kullanalım. 0,5 molün molaliteyi buluyorum şimdi. Eşittir. 80 bölü 1000 çarpı 1000. Neyi buluyorum ben? Molaliteyi buluyorum. Kilogram olmalı bu çünkü bunun kilogramı lazım bana. Birer sıfırları gitti. Birini buraya harcadım. 50 bölü 8, 25 bölü 4. Şimdi diğeri için konuşalım. Burada %40'lık var. %40'lık. O zaman 40 gram sodyum hidroksit olacak. Soru serttir bu arada. 60 gram neyim olacak? Suyum olacak. Bu 40 gramın kaç mol olduğunu buldum. 40 bölü 40'tan 1 mol. Burada molalite hesaplarken 1 yukarıda olacak. 60 bölü 1000, 1000 takla attı. Yukarı geldi. Bunlar gitti. 50 bölü 3 oldu molalite. Şimdi delta TK dediğim şey kimdir? Şimdi burayı iyi takip et. Şimdi K aynı. Suyun içine atmışım bunları. İyonlarım aynı. Molalitemin etkisiyle kaynama noktası artar. Yani şöyle diyeceğim. 25,25 bölü 4 3A arttırıyorsa 50 bölü 3 kaç A arttırır? Böyle olmalıydı. Soru işareti eşittir. Bu işlem 50 bölü 3 çarpı 3A çarpı bunu karşıya atıp ters çevirip 4 bölü 25 yapıyorum. Evet, ne oldu? Bu 3 ile bu 3 gitti. 25 ile bu gitti. Burada 2 kaldı. 8A oldu. Doğru cevabım 100 artı 8A olacaktır. 5. soru için. Bence çok sert soru oldu. Çok sert soru oldu. Kesinlikle bir önce kendiniz deneyin. Kapat buradan mesela. Biraz geri al. Soruyu durdur. Bir uğraş kendin. Sonra bir dinle. Buyurun. 6. sorudayız. Evet. Şöyle biraz daha büyütelim bence. Büyüyebilir. Evet. Buyurun. 100 gram şekerli su var. %10'luk. %20'lik 100 gram şekerli su. Bulunan kütlece %10'luk eklenmektedir. Buna göre hangileri azalır? Valla şekerli su görünce ben notlarıma da aldım. Soru çözümünde görmüşsünüzdür. Elektriği iletmez.
Kenara not ediyorum. Hiç zararı yok. Hangisi azalır? Bu bak değişmez. Buraya koymuş. Çok güzel. Değişmez. İletmiyordu. Hala iletmiyor. Donmaya başlama sıcaklığı azalır. Doğrudur. Çünkü daha yoğun bir şey ekledim. Bunu eklersem daha çok azalır. Aynı sıcaklık çözeltinin buhar basıncı azalır. Çünkü yoğunluk arttıkça derişim diyorum buna. Buhar basıncım ne yapar? Azalır. Donma noktası ne yapar? Azalır. Kaynama noktası ne yapar? Artar. Çözeltinin buhar basıncı yani 2 ve 3 azalır. Doğru cevabım D şıkkı oldu. Buyurun. 7. sorudayız. 1 molarlık kalsiyum bromürün sulu çözeltisinin ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Kütlece yüzde derişimi. 1 molal demek. 1 molal. M eşittir 1 demek. Kilogram çözücü. 1 kilogram su olsa elimde. Bunun içinde 1 mol kalsiyum bromür olacak demektir. Peki 1 kilogram su. Bunu 1 gram yapsam 1000 gram su yaptım. 1 molünü kaç vermiş bana buradan? 200 gram. 200 gram da çözünen var. Ha, binde 200 %20 yapıyor. Doğru. Ama kütlece %20 yanlıştır. Çünkü toplam ne kadar benim elimdeki madde şu an? Toplam 1200. 1200'de çözünenim ne kadar? 200. 1200'de 200 ise %20 yapmaz. Biri attım. Tehlikeli bir tuzak sorudur. Bir ATM'de çözeltinin kaynamaya başlama sıcaklığı. Delta TK neydi? Kimdi? Kim? 0,52. İyonum 3. Burada I dediğim şey 3'tür. 2 brom 1 kalsiyum çarpı molalitem de 1'dir. 3, 2, 6, 15. 1,56 ekleyeceğim. 1,56 doğrudur. Donmaya başlama delta TD dediğim şey kimdir? 1,86 alacağım. 1,86'yı yazdım. İyonum 3'tür. 1'dir. Çarptım bununla 3 kere 6 18, 24, 25, 5,58 oldu. Burada ne yazmış? 7. Bu da yanlış oldu. O zaman doğru cevabım ne oldu? 7. soru için A şıkkıdır. Bu kütlece yüzde derişim çok fazla var bu aralarda. Sorularda, denemelerde çok görüyorum. Bence dikkatli olun. Buyurun 8. sorudayız. Yukarıdaki tabloda X tuzunun sudaki çözünürlüğünün değişimi verilmiştir. Sıcaklık arttıkça çözünürlük artmış. O zaman bu nedir? Endodur. Çözünürlüğü. Hangisi yanlıştır? X tuzunun çözünürlüğü endotermiktir. Doğrudur. Kütlece %20'lik doymuş çözelti hazırlamak için sıcaklık 15 derece olmalıdır. Sıcaklık 15 derece. Buldum 15 dereceyi. 15 derece. Kütlece %20'lik. Bu da yanlış var. Çok güzel. Bir önceki soruya çok benziyor. Suyum 100. Çözünenim kaç? 20. Ancak toplam ne kadar? 120.
Bununla bunun toplamını aldım. Buradaki tuzum ne kadar benim? 20. %20 olmaz bu. B'yi attım. Bir diğerlerine de bakalım. Hazır bakmışken. 35 derecede doygun 280 gram çözeltide 35 dereceyi buldum. Suyu 100 aldığımda tuz ne kadar? 40. Yani su 100 olduğunda tuz ne kadar olacak? 40. Çözeltim ne kadar? Çözeltim 140. Bunu 280 aldığımda burası 200, burası 80'dir. 80 gram X vardır. Doğrudur. Aynen bu şekilde yaparsanız iş çok daha kolay olabilir. 35 derecede 300 gram su ile 35 derecedeyim. Geldim şöyle yaptım. 35 derece. Çizgimi çektim. Suyu 300 aldım. Peki ne kadar tuz çözebilirim? 140 çözebiliyorsa burada 300 olduğunda 120 çözebilir. Doygun çözelti 25 dereceye soğutulursa 30 gram X katısı çöker. 35'ten 25'e ne yapıyorum? Soğutuyorum. Bu soğuma işlemini yaparken 40'tan 30'a ne kadar çöker? 10 gram çöker. Ama su 100 olsaydı. Su 100 olsaydı çöken miktarım ne kadar olacaktı? 10 gram. Su 300 ise 30 gram çökecektir. Doğrudur. E şıkkına bakalım. E'de ne yapmış? 25 derece 260 gram doygun çözeltinin sıcaklığı 45 dereceye çıkarılırsa çözeltinin doygun olması için. Şimdi 25 derecedeyim. Suyum 260 gram doygun. Suyum 100 olsa ne kadar tuz çözebilirim? 30 çözebilirim. Çözeltim ne olur? 130. Bunu 260 vermişse bu 200'dür, bu 60'tır. Şu an elimdeki durum bu. 200 suyum var. 60'ta çözünenim var. Peki 45'e gelsem ne olur? Her 100 60 çözebilir. Her 100 60 çözebilir. 200 ne kadar çözebilir? 120 çözebilir. Peki benim elimde ne kadar çözülmüş var? 60 var. Doygun olması için 60 gram daha eklemem gerekir. Evet değerli arkadaşlar, çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Sonraki videolarda görüşmek üzere.